Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, Süper Lig'de üç maç var, onu simüle edeceğiz. Bakalım bu simülatör e, ne diyor? Hemen bir başlayalım. Trabzonspor, Hatayspor'dan başlıyoruz. Ve Kayserispor, Beşiktaş, Samsunspor, Antalyaspor maçında başka bir videoda yapacağım. Ama bugün yayınlayacağım. Ve hemen başlayalım. Trabzonspor, Hatayspor'la. Maalesef e, kadrolar, maalesef e, kadrolar aktüel değil. Ama fark etmez, hemen başlat, başlatalım. Başlatmadan önce böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, hemen başlıyoruz. Başladık. Şu an sıfır sıfır. Maç halen sıfır sıfır. Bakalım sıfır sıfırda bitecek mi? Hayır. Nicolas Pepe bir sıfır attı. Hemen iki, iki dakika sonra Paul Onuachu. Oo, goller geliyor. Hatayspor'da attı. Bakalım Volkan Demirel bu maçı döndürebilecek mi? Hayır. Trabzonspor üçüncü golünü atıyor. Abdülkadir Ömür. dört bir Enis Bardi. yetmişinci dakikasına girdik. Maç dört bir. Bakalım böyle bitecek mi ya da goller gelecek mi daha? Ve maç bitiyor. Simülatör bu maçı dört bir Trabzonspor kazanacağını düşünüyor. Yani diyor. Bakalım öyle de olacak mı? Ve çıkıyoruz buradan. Öbürlerini de başka bir videoda. Onları da izlemek istiyorsanız izlersiniz. Videoyu beğendiyseniz ve daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.